Evet, e, tekrar e, hoş geldiniz e, Toygar Bey. Toygar Şenelmiş kimdir? İzleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız?
Ee, şöyle başlayayım. Ee, ben yetmiş altı Ankara doğumluyum. Ankara Lisesi mezunuyum. Ee, hep şunu söylerim. Sonra Karadeniz Teknik Üniversitesi'nden mezun oldum. Ee, ama birinci sınıftan ikinci sınıfa geçerken bir Don Kişotluk yaptım Saliha Hanım. on dokuz yaşında evlendim. Ee, üniversite bittikten sonra Ankara'ya geldim ve dokuz yıl maaşlı çalıştım. Toygar çayır kuşu demek. Ben özgürlüğüme çok düşkünüm. Ee, dokuz yıl maaş çalıştıktan sonra kendi işimi kuracağım dedim. İki tane şirket kurdum. Biri eğitim, biri bilişim alanındaydı. Eğitim alanındaki şirketimi ayrılırken çocuklarımın annesine devrettim. Süreç içerisinde e, tabii hayat biraz zorluklarla geliyor insana. E, ama zorluklarla mücadele etmek de bizim görevimiz aslında. E, otuz iki yıldır müzikle ilgileniyorum. on üç yıldır dans ediyorum. Latin dansla ilgileniyorum. E, spor hayatımda olmazsa olmaz. on iki yıl lisanslı basketbol oynadım. Yalnız e, bu süreçte şunu fark ettim. İş hayatı bir taraftan çok ciddi anlamda mücadeleci bir şekilde mücadelelerle devam ederken bir tarafta zevk aldığım şeylere karşı uzaklaşmaya başladığımı hissettim. Müzik ki hani derler ya, müzik ruhun gıdasıdır. Açıkçası ben e, müzik konusunda şunu söyleyebilirim. E, ben müziksiz nefes alamam herhalde. O yüzden yaşadığım her anımı, e, duygularımı notaya dökmeyi, onları güfte yazıp bestelemeyi çok seviyorum. Bu süreçte her ne kadar bir e, girişimci olsam da e, müzik benim için olmazsa olmaz ve bir gün neden yapmıyorum o zaman, neden bunları ölümsüzleştirmiyorum diyerek e, iki yıl önce ilk albümümü çıkarttım. Geçen sene de ikinci albümümü çıkarttım. Biri Siyah Giyen Kadınlar'dı ilk albümün adı. Bu albümün adı Hayat. E, bugün biraz hayattan bahsedeceğiz. Sevgili Doğan Umut Müzik Company'den çıktı. Aranjörlüğümü Doğan Umut yaptı. E, çok keyifli bir albüm olduğunu düşünüyorum. Çünkü hayatımı anlatan bir albüm oldu. E, ve bundan sonraki süreçlerde de ben hayalleri peşinde koşan bir insanım. Hayallerini gerçekleştirmeye çalışan bir insanım. Hep şunu söylerim. Hayal kurun, hayallerinizin peşinden koşun. Ben hep hayal kurdum. Hayalperest deseler de hayallerimin peşinden koştum. E, hayat çünkü bana bunu getirdi açıkçası. Ve hep şunu söylerim. Daha kurulmamış hayallerim var benim.
Işık var biliyorsun.